Gerçek 1. Karanlık ve sessiz bir odadasınız. Ne saat var ne ışık, sadece siz ve zaman. Peki, zamanı doğru algılıyor musunuz? Zaman bazen hızla akıp gider, bazense tamamen durur. Hissettiğiniz şey gerçekte yaşananla aynı olmayabilir. Beyniniz koşullar değiştiğinde sizi kolayca yanıltabilir. Bazı izolasyon deneylerinde kişiler yalnızca 30 dakikayı 2 saat sanıyor. Beynin zaman ölçme yeteneği çevresel ipuçlarına bağlıdır ve bu ipuçları kaybolduğunda algı bozulur. Biyolojik saatiniz beyninizdeki hassas ritimlerle çalışır. Bozuldu, bunda zaman algınız da çözülür. Peki, sizce ne kadar dayanabilirdiniz? Gerçek 4. Bir deney düşünün. Karşınızda iki kutu var ve birini seçmeye hazırlanıyorsunuz. Elinizi kaldırmadan önce beyniniz çoktan karar vermiş olabilir. Sinir hücrelerinizin elektriksel aktiviteleri seçim yapmadan saniyeler önce başlıyor ve MR görüntüleri bunu açıkça gösteriyor. Beyniniz bilinçli farkındalığınızdan önce hareket ediyor. Bilim insanları keşfetti, beyniniz hangi kutuyu seçeceğinizi yaklaşık 7 saniye önce tahmin edebiliyor. Bu seçimlerimizin düşündüğümüzden çok daha önce başladığını gösteriyor. Şimdi yavaş çekimde seçiminizi yapıyorsunuz ve beyninizin aktivitesi tamamen uyumlu. Her küçük hareket, beyninizin önceden hazırladığı bir planın sonucu gibi görünüyor. Peki, özgür irade gerçekten var mı? Seçimlerimiz ne kadar bizim kontrolümüzde? Beynimiz düşündüğümüzden çok daha önce hareket ediyor ve farkında olmadan kararlarımızı belirliyor. Gerçek iyi. Eski fotoğraflara bakıyorsunuz. Görüntüler yavaşça bulanıklaşıyor ve hatırladığınız anlar silikleşiyor. Zihniniz bu görüntüleri yeniden inşa etmeye çalışıyor, bazı detayları belirginleştiriyor, bazılarını ise belirsiz bırakıyor. Aynı olay zihninizde farklı şekillerde canlanıyor. Bazı detaylar değişiyor, bazıları ekleniyor ya da tamamen unutuluyor. Beyniniz her hatırlamada anıları yeniden düzenliyor, adeta yeniden yazıyor. Her hatırlayışınız, hafızanızın kendi küçük oyunlarıyla şekilleniyor. Bilim insanları bunu doğruluyor. Anılar sabit değildir. Zaman içinde yeniden şekillenir, detaylar eklenir veya kaybolur. Her hatırladığınız an, beyninizin küçük değişikliklerle yeniden oluşturduğu bir deneyimdir. Peki, hatırladığınız her şey gerçekten yaşandı mı? Yoksa beyniniz size kendi hikayesini mi anlatıyor? Gerçek 3. Gözlerinize güveniyor musunuz? Bazen gördüğünüz şeyler gerçekte olduğundan tamamen farklı olabilir. Bir çubuk eğilmiş gibi görünüyor. Ama aslında tamamen düzdür. Beyniniz, perspektif ve çevresel ipuçlarına dayanarak sizi yanıltıyor, küçük detayları kendi yorumuyla değiştiriyor. Aynı renk farklı görünebilir. Çevresindeki ışık ve diğer renkler beyninizin eksik detayları tamamlamasına neden olur. Siz farkında olmasanız da algınız sürekli yeniden şekillenir. Görsel bilgiler gözünüzden beyin korteksine ulaştığında beyniniz her şeyi küçük tahminlerle İşler ve anlamlandırır. Bu süreç algınızı şekillendirir ve bazen gerçeği tamamen değiştirir. Sisli bir yolda figürler görüyorsunuz ama çoğu aslında yoktur. Beyniniz boşlukları doldurur, tanıdık şekiller yaratır ve hayal ile gerçek birbirine karışır. Her bakışınızda, her göz kırpışınızda beyniniz küçük oyunlar oynar. Gördüklerinizin bir kısmı hayaldir. Algınız sürekli olarak kendini yeniden yaratır. Beyniniz boşlukları doldurur. Gördüklerinizin bir kısmı hayaldir. Algınız gerçeği her zaman birebir yansıtmaz. Duygular hızla değişiyor ama neden böyle hissediyoruz? Beyninizdeki kimyasal dengeler bunu açıklıyor. Dopamin, serotonin, adrenalin. Bu kimyasalların sürekli etkileşimi, hissettiğiniz tüm duyguları oluşturuyor. Her sevinç, her korku, her üzüntü aslında beyninizdeki küçük moleküllerin birbirleriyle dans etmesinden ibaret. Duygular tamamen biyokimyasal reaksiyonlarla şekilleniyor. Beyninizin karmaşık yapısı deneyimlerinizi, hislerinizi ve kararlarınızı bu reaksiyonlarla biçimlendiriyor. Bu süreç çoğu zaman farkında olmadığınız şekilde ilerliyor. Peki, mutluluk gerçekten bir duygu mu? Yoksa sadece bir kimyasal kombinasyon olabilir mi? Düşünceleriniz, beyninizin moleküler oyunlarıyla şekilleniyor olabilir. Ve son olarak, bu videoyu izlerken hissettiklerinizi yazmayı ve abone olmayı unutmayın.